Evet arkadaşlar. Şu fiskiyemiz su bidonunun, gördüğünüz gibi motor falan burada. Şurada delinmişti. Onu yapıştırdık. En kötü tarafı neydi? Bunu çıkartmaya çalışıyordum. Bir türlü çıkartamadım buradan. Şu alandan çıkartamadım yani. Ya baya bir uğraştırdı beni. Gördüğünüz gibi şu şekilde sürtünmeden dolayı bidonumuz delinmiş. Sonradan şuradan davlumbazı söktüm. Şu tekerin arasından çıkardım. En uygunu burası. Şimdi tekrardan yerleştireceğiz. Tabii önce yapıştırıcının kurumasını bekleyeceğiz. Şurada Dyson'la yapıştırdım. <clears throat> Biraz bekleyeceğim işte. Ee, bu idareten yaptığım bir şey. Şu an yani biraz idare ederse yeter bu aralar. Yenisini sipariş edeceğim zaten. Fazla pahalı bir şey değil. Ben pahalı bir şey sanıyordum. İnternetten baktığınca ee, elli ile yetmiş seksen arası bir fiyat değişikliği oluyor. Mağazasına göre değişiyor. Onu alıp yeniden takacağım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bunu şu üst kısımdan çıkartmaya çalışmayın boş boşuna. Çıkartamazsınız. Ben bayağı uğraştım. Çıkmadı. En güzeli şu tekerimizi dışarı doğru şey yapıyoruz. Davlumbazın vidalarını söküyoruz. Şuradan, şu bölümden, şu bölümden çıkartıyoruz. Tekrar buradan takacağız tabii ki. Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalıma abone olup takip ederseniz sevinirim.